Sen dünya hayatında Allah'ın seçkin bir kulu olarak yaşamak varken tutar da dünyaya gönül vermiş olan, dünyadan başka hiçbir şey düşünmeyenlerin kurmuş olduğu sistem altında hem onu benimseyerek hem de yaşayarak hayatını devam ettirirsen ahirette varacağın yer cennet değil, ebedi cehennemdir. Allah muhafaza eylesin. Onun için bu noktada akıllı olalım. Aklımızı kullanalım yahu. Allah Teala bu aklı bize ne için verdi? Şeriatı anlamak için verdi. Yoksa şer'i ahkam karşısına hüküm koymak için vermedi ha. Bu nefsine mahkum olanların yaptıkları şeydir. İman dairesi dışında olanların yaptıkları şeydir. Sen Müslümanım diyorsun. Sen ben Allah'a teslimim diyorsun. Sen ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaşamış olduğu hayatı yaşamak istiyorum diyorsun. Öyleyse senin yapacağın tek bir şey var. Nedir o? Allah katından gelen ahkamı önce bütünüyle kabullenmek, sonra bütünüyle hayatına tatbik etmek, uygulamaktır. Senin vazifen bu. Bunun dışında bir vazife düşünüyorsan yanlış yoldasın.